Merhabalar. Eee, Ben öncelikle kendi yaptığım işlerden bahsedeyim. Eee, Ben ajanslarla çalışıyorum. Daha çok eee, yazılım alanında eee, destek veriyorum ajanslara. Fakat ajanslar eee, işte dergi, billboard, afiş tasarımları falan yapıyor ve sürekli bir kağıt harcaması oluyor. Onun dışında eee, tabelalar yapılıyor. Bunlar da yine plastikten, eee, çevreye zarar verecek maddelerden yapılıyor. Ben e, hem bunları görmek istemiyorum. E, mesela bir Taksim'de yürürken ben e, dolu bir İstiklal Caddesi görmek istemiyorum. E, iş yerim Kadıköy'de benim. E, Haydarpaşa'nın üstünde o afişi görmek istemiyorum. Ben Haydarpaşa'nın kendisini görmek istiyorum. Ve bununla ilgili bu bütün afişleri, reklam e, billboardlarını kaldırıp yerine farklı alternatifler sunmak istiyorum.